TerraCity ile Karavan Günlüklerine hoş geldiniz. Bugün ilk konuğumuzla buluşarak kampçılığa giriş videosu çekeceğiz. Ne tarafa doğru gideceğimizi konuğumuzla karar vereceğiz. İlk önce TerraCity'de alışverişimizi yapacağız. Sonra yola çıkacağız. Ama ilk önce hazırsanız konuğumuzla buluşalım. Merhaba Bekircan, Karavan Günlüklerine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sen de hoş geldin. Teşekkür ederim.
Bugün kampçılığa giriş videosu çekeceğiz seninle. Instagram'da neler yapıyorsun, sen kimsin, onlardan bahset istersen.
Tabii ki. Adım Bekircan. iki bin on yılından beri aktif olarak kampla ilgileniyorum.
Hı hı.
Doğada olmayı, e, seyahat etmeyi, yolda olmayı çok seviyorum. Bana özgür hissettiriyor. O,
Bugün o zaman bizi kamp için güzel bir yere götürürsün artık.
evet, çok güzel rotalara gideceğiz birlikte.
Artık yoldayken karar veririz ne tarafa doğru götüreceğine.
Evet, nereye gideceğimiz hiç belli değil. Spontan ilerleyeceğiz. Bakalım yol bizi nereye götürecek.
O zaman şimdi kamp için lazım olan malzemeleri alalım. Alışverişe başlayalım hazırsan.
Tamam, olur. Alışverişimizi yapalım. Tamam, hazırım.
Hadi o zaman başlayalım.
Baş-
Evet Bekircan, bugün neler alacağız şimdi? Kampçılığın olmazsa olmazları nedir?
Öncelikle çadır alacağız. Çadırın yanına mat alacağız.
Hı hı.
Uyku tulumumuzu alacağız. Masamızı, sandalyemizi alacağız. İlk yardım setimizi alacağız.
Hı hı.
Bu şekilde gideceğiz.
Peki ateş yakacağız değil mi herhalde?
Tabii ki kesinlikle.
O da olmazsa olmazı. Ee, bir de Instagram'da çok güzel bir şey gördüm.
Olmazsa olmaz kamp için.
Yani senin hesabında bir tatlı yapıyordun.
Aha. <laughs> Evet.
Muzlu, çikolatalı.
Evet.
Bir kahve yapıyorsun, ona bayıldım. Bana ondan ikram edersin artık bugün.
<laughs> Tabii ki bugün bugün sana onların tadlarını denettireceğim.
Nasıl bir şeyler o?
Yorumlarını çok merak ediyorum. Şimdi muzun içinde çikolata koyup e, ateşe atacağız.
Hı hı.
Yani köze atacağız. Portakal kabuğunda da kahve yapacağız.
Oo, eminim çok beğeneceğim.
Çok güzel aroması oluyor. Evet. Beğeneceğine inanıyorum.
O zaman hadi Decathlon'dan alışverişimize bir an önce başlayalım.
Evet, tamam.
Bekircan, biliyorsun bizim zaten karavanımız var ama çadır da olmazsa olmaz yani.
Evet. Kesinlikle.
Herkes karavanla gitmeyebilir. Mutlaka almamız gerekir.
Yeni başlayan arkadaşlar için e, tavsiye edeceğim çadır bu olacak.
Hı hı. Hı hı.
Gayet kibar ve e, gösterişli bir çadır. Minimalize bir yaşam.
Evet, bir de fiyat olarak da sanırım daha uygun.
Bence idealdir. Fiyat performansı da çok iyi.
Başlangıç için gayet güzel bir çadıra benziyor.
Kesinlikle başlangıç için gayet iyi bir çadır. Evet.
Tamam, o zaman bu çadırı alıyor muyuz?
Tamam, bunu alalım.
Bu bize yeterli diyorsun.
Aha, bunu alalım. Kesinlikle.
Geriye masa sandalyemiz kaldı, değil mi? Önemli olan şeylerden.
Evet, bunlar önemli.
Hangi sandalyeyi alalım? Ne dersin Bekircan?
Fiyat performansa göre şu oturduğun gayet uygun bence.
Evet, bu son derece rahat.
Hem kullanışlı, rahat, fiyatı da.
Fiyatı da çok uygun. Şimdi bizim buna uygun güzel bir masa almamız lazım. İlk yardım seti ne tarafta? Bir de bize uyku tulumu lazım. Tamam, çok teşekkür ederiz. Bekircan, hangisini almalıyız?
Teşekkürler.
Hangisi bizim için uygun?
Antalya'da kullanacaksak eğer böyle sıcak iklimde bu on derece olan gayet işimizi görecektir.
Hı hı. Sanırım lazım olan her şeyi aldık.
Alışverişimizi sonlandırabiliriz.
Tamam, o zaman kasaya gidelim. Şimdi Makro Center'a gidip e, yeme içme malzemelerini alalım.
Tamam, olur.
Evet Bekircan, kampçılığa giriş için lazım olan her malzemeyi TerraCity'den temin ettik.
Evet.
Şimdi artık maceraya başlayabiliriz bence.
Artık doğaya kaçıyoruz.
Karavanımıza gidip.
Aynen.
Bekircan, nereye gidelim? Ne dersin? Olimpos'a mı gidelim? Adrasan'a mı gidelim?
Ee, Çamyuva'ya gidelim bence.
Çamyuva.
Şu zamanda çok keyiflidir. Alacasu koyu var orada. Çok keyifli bir rota. Denizi de çok güzel, çok mükemmel.
Senin daha önce çok kez gittiğin yer.
Daha önce çok gittiğim yer. Evet. Çok keyif alıyorum ben oraya giderek.
Ben ilk defa gideceğim. Çok heyecanlıyım. Evet, sonunda kamp alanına geldik. Harikaymış burası, bayıldım ben. Olimpos mu Adrasan mı derken kendimizi burada bulduk.
Aynen, kesinlikle denize sıfır konumdayız şu anda.
Evet, harikaymış. Burada tekneler de var.
Gördüğünüz üzere doğayla iç içeyiz.
O zaman artık TerraCity'den aldığımız ürünleri alıp kurup kamp keyfine başlayabiliriz.
Tamam, olur.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Çadırımız hazır durumda.
Tamam, ben şimdiden yoruldum Bekircan.
Gördüğünüz üzere.
Artık oturalım lütfen.
Kamp olayları biraz öyle, evet. Bir kurması bir de toplaması.
Evet, birazcık sohbet edelim.
Tamam.
Sohbet edelim, sonra ne bileyim o kamp tatlısından yap bana. Peki sen kampa nasıl başladın? Nereden esti kampçılığa başlamak? Ne zaman başladın? Birazcık bize onlardan bahseder misin?
Tabii ki. Şimdi şöyle, e, iki bin on yılında başladım ben. İlk çadırımı, ilk çadır kampımı Adrasan Balıkçı Koyu'nda yaptım. Oradaki deneyimim şu şekildeydi. Bir tane çadırım vardı ve bir tane uyku tulumum vardı. Gittim oraya, gece gittim. Böyle bir hata yaptım. İlk deneyimimdi.
Yaz mıydı, kış mıydı?
Yazdı, yaz ayıydı.
Yaz.
İlk gittiğimde çadır kurduğum alan inanılmaz taşlıktı. Ve şeydi böyle hani bir gece zor kalabildim, öyle söyleyeyim. İkinci gün artık mat aramaya ya da başka bir çözüm bulmak için e, arayışa geçtim. Çok keyifliydi.
Bu tam bir gerçekten kampçılığa giriş anısı.
Giriş aynen, aynen öyle.
<laughs>
Yani çok keyifli anılar. Bana özgürlüğü hissediyor, özgür ruhluluğu hissediyor.
Evet, kamp bir de şöyle bir artısı var. Şimdi bir sorun çıkıyor mutlaka, değil mi? Sorun varsa çözüm, çözüm üretiyorsun sürekli.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Çözüm arıyorsun, çözüm üretiyorsun. Bu seni mutlu ediyor bulduğun çözümler.
Hı hı.
Yani çok keyifli. Yani sürekli doğaya iç içe yaşamayı tercih ediyorum.
Hadi o zaman ateş yakmaya geçelim artık.
Tamam, olur.
Şimdi deneyeyim bakalım portakallı Türk kahvesini. Hmm, bayağı değişik.
Aroma tadı geliyor değil mi?
Evet, çok güzel.
Portakalın o aroması.
Bayıldım buna. Ama heyecanla tatlıyı bekliyorum ben.
Tatlımız da olmak üzere zaten.
Favorim tatlı.
Çikolatalımız. Fondü gibi bir şey bu aslında. Kamp fondüsü.
Hem de lezzetli. Umarım beğenmişsindir.
Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
TerraCity ile Karavan Günlükleri'nin ilk videosunun sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz Bekircan. Ben çok keyifli vakit geçirdim gerçekten.
Rica ederim. Rica ederim. Ben de çok keyifli zaman geçirdim. Bu projede olduğum için gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Ayrıca kampa yeni başlayanlar için de güzel püf noktalar vererek güzel bir video çıkardık bence. Bir sonraki karavan günlükleri videomuzda doğada yoga yapacağız. Tabii yepyeni bir konuğumuz daha olacak. O zamanki videoya kadar kendinize iyi bakın.